Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. on bir yıl sonra ilk ziyaret. Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu Kahire'ye gidiyor. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Mısırlı mevkidaşı Semih Şükri'nin davetine icabetle on sekiz Mart'ta Mısır'a resmi bir ziyaret gerçekleştirecek. Bakanlıktan yapılan bilgilendirmeye göre Çavuşoğlu'yla Şükri görüşmesinde Türkiye-Mısır ikili ilişkilerinin tüm boyutlarıyla ele alınması, ayrıca bölgesel ve uluslararası konularda görüş alışverişinde bulunulması öngörülüyor. Bakan Çavuşoğlu, on bir yıl aradan sonra Türkiye'den Mısır'ı ziyaret eden ilk Dışişleri Bakanı olacak. Bakan Şükri, Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından yirmi yedi Şubat'ta dayanışma ve taziyede bulunmak için Türkiye'yi ziyaret etmiş ve Bakan Çavuşoğlu'yla görüşmüştü. Mısır ayrıca Türkiye'ye depremzedeler için insani yardım göndermişti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.